Evet, iyi günler herkese. Yeni bir videodayız yine. Öncelikle son videoma çok güzel bir ilginiz oldu. Eksik olmayın. Çok çok sağ olun. Çok güzel yorumlarınız var. Benim için yazdığınız her şey için buradan şükranlarımı sunmak istiyorum. Devam edeceğiz. Uzun vadeli videolar, hisselerimiz var aslında. Ama ben istiyorum ki her bir hisseyi tek tek ve çok detaylı bir şekilde anlatayım. Çünkü uzun vadede bir hisseye neden yatırım yaptığınız, niçin yatırım yapmalısınız, ne gibi bir beklentiniz var, hikayesi ne, bunları çok iyi anlamanız lazım. Bu şunun için çok önemli. Piyasalarda yaşanan ani sert dalgalanmalarda eğer bir firmaya niçin yatırım yaptığınızı biliyorsanız, bunu tam olarak anladıysanız ve ne zaman için, hangi vade için yatırım yaptığınızı biliyorsanız, piyasada kısa vade oluşan şirketten bağımsız olarak siyasi risk olabilir, jeopolitik risk olabilir, uluslararası kötü bir hava olabilir, bizdeki gibi işte bir günde aniden Merkez Bankası ile ilgili bir haberle ilgili olabilir. Yani şirketle ilgili olmayan sıkıntılar yüzünden ani yaşanan dalgalanmalarda çok daha güçlü olursunuz, çok daha sakin kalırsınız ve bir yanlış hareket yapmanızın da önüne de geçmiş olursunuz. O yüzden detaylı anlatmak istiyorum. Detaylı anlatınca tabii bir 20 dakikalık bir videoda daha önce 4 tane ya da 3 tane şirket olabiliyor. Bu şekilde de sürdüreceğim açıkçası, onu ifade edeyim. Yani uzun vadeli bakmak lazım. Uzun vadeli olarak düşünmekte fayda var. Endeksimiz Cuma günü bir satış yedi. Kötü bir gün. Fakat yani bu satış bir şekilde olacaktı. Çünkü endeks bir süredir 1430-1450 sürekli yazdığım bir yer orası. Bir türlü üzerinde yükselemiyorduk, atamıyorduk yani güçlenemiyorduk. Başarılı olamıyorduk. Zayıf bir endeksimiz var. Nitekim realizasyon gelecekti. Yani o yüzden her gelen haberi satış içinde bir bahane olarak da bence yaptık ve çok sert de bir düşüş oldu. 1370'li seviyelere kadar bile düştük. En son oralardan bir tepki geldi. 1393'e kadar geldi. Neden düştüğünü söylemek zor. Yani şu nedenden ötürü Cuma günü bu kadar düştük diye bir yorum yapmak zor.
Sonradan bakıp incelediğiniz zaman görüyorsunuz ama mesela aynı hareket kur ve faizde yaşanmadı. Yani borsada böyle çok ciddi çılgın bir satış varken kur fırlamadı, faiz fırlamadı yukarıya doğru. Bunun biz hissede yaşanan bir realizasyon olduğunu o zaman daha iyi anladık. Ama tabii algılar negatif olunca işte Almanya Türkiye'yi yüksek riskli ülkeler arasına aldı. Turizmle ilgili ciddi bir sıkıntı tabii burada oluştu. Bunun haricinde Rusya uçak seferlerini teke indirdi ve vatandaşlarına dikkatli olun şeklinde bir çağrı yaptı. Turizm sezonu çok önemli bizim için. Döviz girişi açısından zaten rezervlerimiz çok çok zayıf. Kuru bir yerde tutmamız için tamam hani bir faizle falan idare ediyorsun ama bir döviz girişine de ihtiyacımız var. Tabii bu haberler birdenbire bu algıları da bozdu. Öbür yandan vaka sayılarının artışı Ramazan ayında tam bir kapanma olayını getirdi. Bu da belki bir bahane yapılmış olabilir. Ama Amerika'nın Boğaz'dan geçiş için iki savaş gemisinin geçişi için Türkiye'ye bir bildirimde bulunması, bu da bir satış için bahane olmuş olabilir. Yani algılar zayıfken, göstergeler zayıfken ve hele hele bir de sen tam böyle direnç noktasındayken gelen her haberi satış için bahane olabilir. Ben öyle olayı algılıyorum açıkçası. Endekste göstermek icap ederse 1370 seviyesi önemli bir seviyemiz oldu. Oralar bizim için etkili yerler. Oralar bizim için etkili yerler açıkçası. Şimdi size göstereceğim. Evet, bu bizim endeksimiz ve 1370 seviyesi şuradaki bir çizgimiz 2'dir. Buradan biz zıplama yapıyoruz, sıçrama yapıyoruz. İzlediğiniz gibi şu gün biraz altına geldik ama yine çalıştı. 30 Mart'ta işledi ve bir de dün, yani pardon 9 Nisan Cuma günü oldu ve bu şekilde bir tepki var. Ama bu şu demek oluyor. Bir kere çok güçlü değiliz. Bakın 50 ve 22 günlük ortalamaların altıyız bir kere. Bunun anlamı birinci bir zayıflıktır. Yani MACD sıfırın altında, aşağıda burada görüyorsunuz sıfır çizgisinin altında biz 19 Mart günü, 21 Mart haftasında zaten indik, aşağıdayız. Bu da ikinci bir sebeptir. Yani siz de mesela kendiniz bir grafik açtığınızda ortalamaların altıysa 22 ve 50 günlük, MACD de sıfırın altıysa o baktığınız şey her ne olursa olsun, yani endeks olsun, hisse olsun, altın olsun, gümüş olsun, euro dolar olsun, forex piyasası olsun, hiç önemli değil, zayıflıktır. Yani yönün aşağı doğru daha fazla olduğunu bilir. 1370'in altına inebiliriz. İnersek Nereler olabilir? Bu chart günlük bir chart. Bunun haftalığını aldığımız zaman gördüğünüz gibi 50 haftalık ortalama 1262'de ama ben hani bu kadar olacağını zannetmiyorum açıkçası. İnse bile buralarda çok fazla durmayıp yeniden yukarı bir tepki yapabilir ama yani 1370'in altı satışların artıp 1300'ler, 1320'ler o bölgelere doğru düşüşün hızlanabileceğini bize ifade eder. Peki düşmezse ne olur? Yani düşmüyor, inmiyor. Israrlı bir şekilde bunun üstündeyiz. 1370'in yeniden ilerleyen günlerde bu şu anda 1450'lerde olan 22 haftalık ortalamaya doğru yeniden bir hareket yapabilir. Tekrar günlüğünü aldığımız zaman 22 günlük ortalama 1452'lerde buralara doğru, yani bu kırmızı çizginin 1370'in üzerinde ısrarlı bir şekilde kalırsa 1450'lere doğru yine bir çıkış yapabilir ama bu çıkış borsa yükseliyor çıkışı demek değildir. Borsa yükseliyor lafını etmemiz için bir kere 22 günlüğün üzerine yükselecek. Orada bir sarı ışık alacağız. Ardından da 50 günlük ortalaması 1500'de şu anda. Bunun üzerine çıkacak, yükselecek ve oradan işte o zaman bir yeşil ışık alacak. O bize uzun vadede daha güçlü hareketler yapabileceğini ifade edecektir. Peki biz burada bunlarla uğraşırken Amerika ne yaptı? Amerika'ya bakalım. Amerika gördüğünüz gibi fıstık gibi rallisini aynen sürdürüyor. Onlar da biraz fazla açıldılar ortalamalarından. Hani Amerika'da da gelecek hafta biraz bir realizasyonlar falan olursa da şaşırmam ama çok ölçülü olur diye tahmin ediyorum. Bu da bizim Almanya endeksi DAX. Bu da gördüğünüz gibi ortalamaların üzerinde MACD çok güzel aynen sürüyor. Rusya'ya bakalım. Rusya endeksi ne yapıyor? Rusya da bizim gibi çok güçlü değil. 50 ve 22 günlük ortalamaların altında. MACD sıfırın altında. Çok iyi şeyler göstermiyor. Sensex endeksine bakalım. Hindistan borsası. O da 50 ve 22'lerin çok üstünde değil. Hatta yani 50'nin altında. MACD sıfırın altında. Orada da çok güçlü bir hareketten bahsetmek zor. Güney Afrika'ya bakalım. İçlerinde herhalde en iyisi bu. Güney Afrika endeksi 50 günlük ortalamanın üzerinde. Son 3-4 gündür biraz sıkıntılı bir realizasyon yaşamışlar ama hala ben ölmedim, hala yaşıyorum diyor. Orayı da izleyeceğiz. Hani MACD sıfırın üstünde bunlar da var ama gelişen ülkeler içerisinde herhalde en zayıfımız Türkiye olarak ifade ediyoruz. USD TRY'ye bakalım. Dolarımız da burada. Biraz sonra ondan da biraz söz edeceğiz. Dolarımız gördüğünüz gibi şurada bir 8.04'lerde kendine bir yer edindi.
Hadi burası zaten tam ortalamaya geliyor. Şurada çok kısa vade. Hani bir çizginiz olsun, illa nokta atışı olmasına gerekmiyor ama 8.06 üzerinde oturduğu, yerleştiği, aşağıya da gelmiyor, yukarı da gitmiyor, yerleşiyor. Bir şey bekliyor. Ne bekliyor? Büyük ihtimalle Perşembe günü olacak Merkez Bankası faiz toplantısını bekliyor. Teknik olarak yukarı doğru güçlü, ortalamaların üzerinde. Bu 22 günlük ortalama ilerleyen günlerde yaklaşırsa eğer ona, ortalamadan destek alıp yukarı doğru tık tık bir hareket yapabilir. Yukarıda kim var? 8.58 aslında şurası. Orası var. Ve buraları da takip ediyoruz açıkçası. Bunları da izleyeceğiz. Bunun üzerine eğer atarsa, 8.50'lerin üzerine atarsa geçmiş olsun. O zaman yukarı hareketler bayağı bir <clears throat> hızlanabilir açıkçası. Yani dolarda aşağı doğru bir eğim yok. Evet. Şimdi haftaya bizim için en önemli gündem Perşembe günkü faiz toplantısı olacak. Beklentiler %19 seviyesinde bir, yani %19'un aynen sabit olarak bırakılacağı, değişiklik olmayacağı diye. Başkanın da yaptığı bazı açıklamalar var zaten, mesajlar var. Orada da bunu çok net bir şekilde de anlıyorsunuz. Faiz indirimi olmayacak. Sıkı duruş devam edecek. Bunun gibi mesajları zaten verdi. Ama kur gördüğünüz gibi düşmüyor, inmiyor. Yabancı çıkışı halen daha sürüyor. Bir önceki hafta 2 milyar doların üzerinde bir yerli hem vatandaş hem de yerli şirketlerimizin döviz satışı olmuş. Bunun anlamı şu demek, yani yabancının dışarı çıkarken almak istediği dövizleri vatandaş ve yerli şirketler satmışlar. Bir yandan iyi çünkü yabancı döviz çıkışına rağmen kur yükselmiyor. Bir yandan da kötü, vatandaş satış yapmasına rağmen kur düşmüyor. Artık hangi açıdan olaya yaklaşırsanız odur ama faizin sabit tutulması beklentisi şu an zaten piyasada var. Sıkı duruşun olacağı beklentisi şu an zaten var. Bütün bunlar zaten var. Yani fiyatlamaların içerisinde ama görüyorsunuz bu kur üzerinde aşağı doğru bir etki yaratmıyor. Hatta yabancı çıkışına da engel değil. Halen daha yabancılar çıkıyor. O yüzden Perşembe günü Bu beklenen yönde bir hareket olursa da kurda ben aşağı doğru bir etki olacağını zannetmiyorum. Hatta belki de piyasa faiz arttırımı olmadı diye kur yukarı doğru bile yükselebilir. Onu da ifade edeyim. Faiz arttırımı beklentisi yok. Bir kurum, iki kurumun var bir 100 baz puan. Bana sorarsanız gelen enflasyon rakamlarına baktığım zaman 100 baz puanlık bir faiz arttırımının olmasında fayda var. Çünkü bu enflasyon birkaç ay sonra zaten muhtemelen yıllık bazda %18'lere 19'lara falan ulaşacak. Karar metni önemli, ona bakacağız. Hani gerekirse faiz arttırımı yeniden yapılacaktır lafı orada kalacak mı, alınacak mı? Ne kadar şahin bir metin? Yoksa ilkine göre biraz daha mı güvercin bir metin? Bunlar bizim için önemli olacak ama hani görünen köy, hani faiz indirilmeyecek, sıkı duruş sürecek. Tamam, bu bilgiler zaten var şu anki kur, şu anki kurun fiyatı bunu zaten yansıtıyor. Demek ki piyasa bir şey bekliyor. Yani faiz arttırır mı acaba diye bir şey bekliyor. Eğer arttırmazsa belki de kur yukarı doğru bir hızlanabilir diye bir düşüncem var ama yorum yapması çok zor bir hafta. Faiz arttırması çok sürpriz olur ve çok da anlamsız bir sürpriz olur. Neden anlamsız? O zaman da şu sorunun yanıtı çok önemli. Yani peki neden o zaman Naci Ağbal'ı görevden aldın sorusunun yanıtını piyasa çok ciddi bir şekilde ister. Çünkü bu da bir güven unsurudur. Yani bu şekilde de bir güveni sen sağlayamazsın. Yani 100 baz puan faiz arttırırsan da güveni sağlamış olmayacaksın. Onu da söyleyeyim. O nedenle zor bir hafta, zor bir şey. Çok da yorum yapmaya da müsait değil açıkçası ama umarım kazasız belasız atlatırız. Yani kurda yine dengeli bir şekilde şey yaparız. Bir taraftan da şu var, yabancıların çoğu çıktı zaten. Yani şu ana kadar baktığınız zaman bir 10-13 milyar dolar gibi bir çıkış zaten oldu. Hani geriye artık bundan sonraki çıkışlar çok fazla hasar verici olmaya da bilir. Bunları da görerek izleyeceğiz açıkçası. Bunun haricinde pazartesi günü hazine iki tane ihale açacak. 2 yıllık ve 5 yıllık. Burada oluşan faizler belki bakacağız. Şubat ayı cari açık verisini alacağız. 2,5 milyar dolar açık bekleniyor. Ocak ayında 1,9 milyar dolar açık gelmişti. Almanya bizi biliyorsunuz yüksek riskli ülkelere aldı. Rusya tek sefere indirdi uçuşları. Yani biz işte turizm sezonunda biraz döviz girsin diye beklerken bunlar da biraz cari açık açısından tabii ki bayağı bir olumsuz olabilir. Bakacağız ama yani nasıl olacak virüsün vaka sayılarının seyri Mayıs'a kadar düşecek mi, düşmeyecek mi, ne olacak?
Turizm ne kadar kötü gidecek, beklendiğinden daha mı kötü olacak yoksa beklenenden daha mı iyi olacak? Bunları da izleyeceğiz. Bunlar çünkü kurla da ilgili. Yani cari açık çok artarsa, turizm yine çok kötü geçerse içeride döviz kurunu yukarı doğru da itebilir. İşsizlik alacağız pazartesi günü. Çok önemli değil. Salı günü sanayi üretim verisi var. Şubat ayı. 8.9'luk bir artış bekleniyor. Bu biraz önemli olabilir. Güçlü bir veri alırsak beklenenden güçlü 3 aylık bilançolara yönelik beklentiler artabilir. Çarşamba günü hazinenin iki tane altın tahviliyle ilgili ihalesi var. Yeni ihaleler. Bunları da bakalım ne yapacaklar. Yani altın tahviline çok fazla talep var mı yok mu bunu da izleyeceğiz. Perşembe gününü zaten söyledik. Dışarıda çarşamba günü FED Başkanı Powell'ın konuşması var. Perşembe günü Amerika'da iki önemli veri var. Bir sanayi üretimi verisi, bir de Mart ayı perakende satışlar verisi. Her ikisi de ekonomideki gücü bize gösterebilecek önemli şeyler. Sanayi üretimi bu arada Mart ayına ait. Cuma günü Çin'de büyüme verisini alacağız ve Euro bölgesinin enflasyon verisini alacağız. Hani böyle herkes söylüyor enflasyon yükseliyor yükseliyor. Onu da bir izleyeceğiz. Bakalım ne kadar yükseliyor, ne oluyor diye. Çok fazla hisse konuşmak istemiyorum ama hani demir çelik sektöründe çok ciddi bir bilançoya yönelik beklentiler var. Önemli bir beklenti. Hisselere de bu etki ediyor. Ereğli gördüğünüz gibi çok güçlü. Benim de uzun vadeli hisseler videomda da yazdığım, söylediğim bir hisse, incelediğimiz. Başka demir çeliklerde de bu hareket genele yayılabilir. Petrokimyada güçlü bilançolar bekleniyor. Petkim ve Sasa olmak üzere. Bunlarda da bilançoya yönelik hareketler olabilir. Yazılım sektöründe yine güçlü 3 aylıklar tahmin ediliyor. Otomotivlerde bekleniyor. Buralarda yine bilançolara yönelik güçlü hareketler olabilir. Tabii ki bakmak lazım. Kısa vadeli hareket ediyorsanız dirençlere, desteklere dikkat etmelisiniz. Uzun vadeli yatırımcıysanız sizin için önemli olan şirketinizdir. O ne yapıyor? Devam ediyor mu? Bunlara bakmakta fayda var. Sağlıklı kalın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. İyi günler.